Yiğit Özkan.
Yasemin Kara.
Lisa Kara.
Evet abi. Güldürmesene. Evet şuradan. Abi dursana şunu.
Ne yapıyorsun? Çık, çık biraz ben oynayacağım.
Abi dur dur. Ay dur dur dur.
Abi dur çık.
Abi dur dur.
Çık.
Abi dur abi dur dur dur.
Lan bir çık çık. Lan ver ya ver. Ver çık, ben oynayacağım biraz çık. Hadi. Hadi önce git çık kardeşinle oyna.
Bak öleceksin.
Git kardeşinle oyna hadi.
Ya ama abi ya ben ya bir git ya.
Git kardeşinle oyna. Hadi git.
Ben gidiyorum bakkala. Evet arkadaşlar bugün ne yapacağız?
İntikam.
İntikam. O bize ben video çekmiyoruz çekeriz ya. Bak sen gidiyor musun?
Ne Evet gel bir dakika ya.
Ne yapacak biliyor musun? O benim bilgisayarımı aldı oynadı. Biz ne yapacağız biliyor musun? Biz böyle annem Antalya'ya gitti şaka yapalım biz de. Tamam. Annem markette zaten.
Biz de şey yapalım.
Evet annem markette zaten. Bir şey olmaz, Antalya'ya gitmiş gibi yapalım biz de. Annem zaten Songül teyzemgilde kalıyor. Yok boş ver boş ver. Aha aklıma bir şey geldi. Benim de düşündüğüm bir şey ne biliyor musun? Ne?
Hadi abi vur.
Abi sen de çıktın. Abi markette bedava PlayStation satılıyormuş.
Hı. Benim. Vallahi lan.
Git lan. Şuraya krikekler.
Markete gideyim. Kaç lira? 10 bin lira. 10 bin lira mı? Vay çakallar beni kandırmışlar. Bakalım ne yapıyorlar?
Dur abim gelecek. Abi.
Vay çakallar. Şaka yapıyorum.
Gelmiyor.
Beni göster şimdi.
Burada da
Allah vay çakallar kırık şakası yapmışlar. Ben buna inanır mıyım? Ne yapıyorsunuz burada?
hiçbir şey ya, burada oynuyoruz.
Vay
Ne dedin lan?
Ben sizi gördüm. Vay çakallar yalancılar. Çıkın lan. Çıkın. Çıkın odamdan yürüyün. Hadi yürü. Hadi ya. Gidin oyun oynayın.
Benim koskocaman ayım var, seni döver.
Hadi. Sen bir git. Parka gidin hadi, izin veriyorum. Parka gidin.
<laughs> Ben çocuk muyum?
Parka gidin.
PUBG oynuyorum ben çocuk muyum? Benim kocaman ayım var.
Sen ne diyorsun? Hadi parka gidin.
Tamam hadi.
Tamam Vallahi mi?
Vallahi. Bay bay.
Hadi görüşürüz, gidin. Bak arkadaşlar bu kapanmıştı. Kapanmıştı.
Aha bir tane plan. Lan park kapanmış.
Lan kapanmış ya.
Ha park kapanmış.
Neyse ya.
Hadi biz de ona bir kışkırtma yapalım.
Baba. Ne?
Brawl Stars şakası hadi. Abi. Yanlışlıkla Brawl Pass aldım senin kartından.
Abi Bakayım. Almamışsın.
Bu şaka değil. Bu şaka değil.
Evet. Bakalım size bir bakalım.
Emin ederim aldım.
Bak.
Emin ederim aldım lütfen.
Yemin ederim. Emin ederim. Ne? Ben şimdi bir bakayım ya. Siz. Benim paramdan.
Ay.
Nasıl aldınız?
Hadi bir.
Düştüm hapishanlarını yapacağız. Düştüm hapishanlarını.
Sonlarını çok.
Evet, bize böyle yapalım. Bize böyle yapalım. Düştüm hapishanlarını.
Allah'ım ya, dalga geçiyorlar ya. Ne yapıyorlar bunlar salak ya. Bari Brawl Pass açmış. Bari ben bir 950 taş daha alayım. Bari bir 2000 taş daha alayım. Ha tamam. Hadi bakalım şimdi gelelim bro.
Vallahi abi onu abi satıyor musun sen? Hepsini bedava ya, tamam. Düştüm hapishanlarına. Göklerin çok.
Ben bunlara bir hediye alayım bence ya. İki hesabına da Brawl Pass alayım. Maxi. 4000 taş da alayım. Tamam. Şöyle.
Abi babam geldi.
Tamam, diğer hesaba da. Şöyle.
Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Hadi şimdi onları göster. Bak size hediyem var.
Neymiş?
Bak hesaplarınıza bakın. Melisa gel bir bak hesaplarına.
Bakacağım.
Bak bak. Brawl Pass burada kaç yazıyor? Görüyor musun Brawl Pass'i?
Evet. Hepsini almışsın sen.
Tamam şimdi bak bak.
Lan 10.000 lira param gitti.
Hayır, ben kendi paramla aldım.
Lan. Allah'ım.
Bak bak.
Teşekkür ederim.
Bak bak.
<laughs>
Sona kadar. Bak. Sona kadar.
Lan ben hepsini para biriktiriyordum. Ya abi ya, çok teşekkür ederim ama babama söyleyeceğim seni.
Söylersen söyle, kendi paramla aldım.
Bana aldın mı?
Ne alacağım lan? Hayır diyeceğim. <laughs> Şaka yaptım. Onu alırsam sana niye almayayım ki? Gel bak hesabına.
Ay çok sağ ol.
Bak sonu senin de. Hadi gel.
Abi ben onlara düştüm hapishanlarına yapacağım.
Hadi ben bir şey yapacağım. Hadi gelin. Gelin de.
Ya mı?
Gelin hadi.
Düştüm hapishanlara.
Gelin size gel. Ya salak gibi unuttuk ya.
Ya. Düştüm hapishanlara. Nerede? Nerede olur?
Çok
Düştüm hapishanlara. Oğlum yastık abi.
Dövmece. Bir dur.
Abi. Abi. Abi abi de abi.
Düştüm ama vapustanlarına. Evet Vera. Ne yapıyorsunuz lan burada? Ne yapıyorsunuz bak?
Abim götürdü vallahi 10.000 lira.
Lan bak sizi döverim, abinize suç atmayın. Gelin lan buraya. Vallahi terliği.
Vallahi abim götürdü.
Al sen. Al sen.
Abim götürdü. Aa! Allah kahretsin lan.
Düştüm ama vapustanlarına. Evet Vera çok olur.
Hoş lan Yiğit Hamza. Dur dur bir arıyor.
Düştüm ama vapustanlarına. Evet Vera çok az.
Alo baba. Alo baba, ne oluyor? Baba Ali.
Düştüm ama vapustanlarına.
Ali baba. Ne? Ay babam. Uçak o neydi ya İngiltere'de.
Türkiye'ye gelmek ne kadar zor. Neyse.
Yoruldum ya, geberdim.
Alo, alo.
Bavula baksana, pazar arabası gelmiş. Abi kim gelmiş?
Bavulumu rüzgar
Neyse neyse. Tamam. Melisa! Kardeşlerim ne yapıyorsunuz siz burada?
Melisa, abi Aydın at.
Hemen geldim zaten hayır.
Abam geldi, abam geldi.
Melisa?
Gülme kız.
<laughs> Ne oldu ya?
<laughs> Ay kız.